Öyle bir terörist saldırı geldi. İkiz kuledir bunlar. New York'un güneyindedirler. Manhattan'ın güneyindedirler. Dünyanın en büyük kulelerinden iki kardeşi. O bir bıçakla sekseninci katına giriliyor. Şimdi birazdan o kulede çalışan bir canlı yayın konuğumuz olacak.
Getirdim dayı.
Olayı anlatacak size.
Televizyon seyrediyor.
O kulenin bütün iç yapısını anlatacak.
Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi.
İşte bu kulede, ikiz kulede gerçekleşti.
Nedir bugün?
on bir Eylül dayı.
on bir Eylül iki bin bir.
Uçağın kaçırıldı.
Hatırla bugünü yeğenim. Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen. Gel otur. Meydancı, tazele çayları.
Sevgili seyirciler, gel saat ve saat sekiz yirmi beş. Verel saat tabii kalk ve on altı elli beş. yedi saat vardır Amerika ile aramızda.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın. Oku bunu.
Şanslı adamsın vesselam. Dayı öyle herkesi talebesi yapmaz. Oku onu.
Gel yeğenim, biraz hava alalım. Bazen rica ederim gardiyandan. Tek başıma çıkarım buraya. Soğuk da böyle keskin olursa bu gece gibi. Yukarıda yıldızlar.
Özgürmüşsün gibi oluyor.
Hah, bak onu diyorum işte. Mahpusta özgürlük bu kadar.
Niye buradayız?
Hava alıyoruz yeğenim. Sohbet ediyoruz. Şikayetin mi var ha?
Yok. Ne şikayetim olacak? İçeri girdiğimden beri bana insan gibi davranan bir sen varsın. Da niye? Niye ben?
Bir ele ihtiyacım vardı. Elimi uzattım. Hı. Uzatmasa mıydım ha?
Tesadüf mü yani?
Kadere inanan insan tesadüfe inanmaz. Tesadüfe inanan adamsa kaderini kendi elinde tutamaz. Bak orada kitaplar var. O kitapları al oku. Sonra bana geri getir.
Ne istiyorsun benden?
Cevabı daha önemli olan bir soru var yeğenim. Asıl sen benden ne istiyorsun? Hadi eyvallah.
O günden sonra her gün Ramiz Ömer'e arkadaşlık, yoldaşlık, hocalık etti.
Çıkınca ne yapacaksın Ömer?
Müebbet yedim ben dayı. Bir yere gittiğim yok.
Diyelim ki çıktın çocuk. Ne yapacaksın? Bak Ömer, kaç yıllık muhabbetimiz var seninle ha? Bana her şeyini anlattın. Sana iftira atmışlar yeğenim. Sana ihanet etmişler. Ha? Çıkınca ne yapacaksın?
Boş ver dayı, boş ver bunları.
Sana bir soru sorunca cevap ver. Çıkınca ne yapacaksın?
Kim yaptı bilmek isterim dayı. Ali mi, Cengiz mi? Eyşan'a kim yalan söyletti? Niye yalan söyledi, niye? Bunları bilmeden ölmek istemem dayı.
Diyelim ki öğrendin. O zaman ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vurayım mı?
Kimi görüyorsun karşında? Asıl hasmın kim?
Ali.
Kimi görüyorsun karşında?
Cengiz.
Asıl hasmını görmeden onu alt edemezsin. Göreceksin. Yoksa olmaz. Olmaz. Ha. Sen ne yapıyorsun öyle?
Kağıtları ezberliyorum.
Kağıtlara bir kere bak, sonra kafanı kaldır, etrafına bak. Asıl kağıtlar onlar. Etrafındaki dünyayı oku, sonra kağıtları okumak çocuk oyuncağı. Ha. Oturun oturun.
Sen benimle geliyorsun, sorgun var. Sizler de dağılın. Ramiz Bey'e bakma. O ne yapsın? Emir büyük yerde. Gözlüğüm. Gideceğin yerde görecek bir şey yok. Sen soruları işit yeter. Kızmayın bana arkadaşlar. Ben bir emir kuluyum.
Emir almak başka, keyif almak başka.
Elçiye zeval olmazmış. Bu düzen yakında kalkacak. Siz de öyle olur olmaz herkesin peşine takılmayın. Bakarsınız önünüzdekinin kellesi uçmuş. Seni unuttum sanma. Unutur muyum lan? Bekle. Sıranı bekle.
Ne yapacaksın?
Adamın dediğini yapacağım. Sıramı bekleyeceğim. Dağıt dağıt.
Birini götürüyorlar, on kişi daha başlıyor oruca.
Hmm.
İş büyüyor dayı.
Hmm. Eh.
Tecrittekilerin hali fenaymış çok.
Bunlar avludaki son demlerimiz yeğenim. Yakında buranın hiç tadı kalmayacak. Bak Ömer, kendi başının çaresine bak. Ben sana yetişemeyebilirim yani.
Ne fark eder ki dayı Allah aşkına? Ne de olsa ikimiz de burada öleceğiz.
Gel şöyle oturalım biraz. Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? Dört. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek ya. Kim olur?
Ali.
Güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. Sensin. Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.
O gün Ömer intikam.
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu? Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar.
O kör anan var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş. Niye gebermiyorsun lan?
Sende benim bir emanetim var.
Çekil, çekil. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer.
Günaydın.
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 Bakıyorum herkes kalkmış. Ben dün gece çok geç yattım, şu şeylere baktım. Planlara. Hmm. Ne güzelmiş yanınca seni görmek.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Bir hafta daha tadını çıkar vallahi, haftaya okul başlıyor.
Ya boş versene, okuyacaksın da ne olacak? Gel sen de bizim otelde çalış en iyisi.
Dur bakalım, acele etme daha. İzin çıkmadı otele.
Hmm, ama bu kağıt öyle demiyor.
Oldu mu, aldık mı? Ya.
Beni seviyor musun önce onu söyle sen.
Ver.
Seviyor musun söyle.
Hmm, seviyorum, seviyorum.
Duydunuz mu? Hapishanelere yine operasyon yapmışlar. Bir sürü kişi ölmüş.
Ama getirdiğin yavru kediler yetmiyor. Sen şimdi kesin hapishaneden de birini getirirsin.
Ya ne duyarsızsın ya, hayret bir şey ha.
O yavru kediler en çok beni seviyor. O nasıl oluyor? Hı? Hı.
Merhaba yeğenim, nasılsın? Dur tamam, konuşma, konuşma. Şunu sakladım senin için. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Fena girdiler içeri. Çok ölü var. On yedi kişi. Biri de sensin. Yüzün gözün tanınmaz bir haldeydi. Ölenlerden birine bu Ömer dedik. Ya. Ya, haberin yok senin. Bunlar bizden beter delikanlı. Beter. Önce öldürüyorlar, sonra affediyorlar. Genel af var. Bizi içeride tutuyorlar ama bu iş İsmail'e yaradı. Yani sana yaradı. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Ha. Buradan çıkana kadar adın İsmail Korkmaz. Bu garibimi nedense döve döve öldürmüşler içeride. Biz de biraz makyajladık tabii. Bir iki rica ile İsmail oldu sana Ömer. Serbestsin yeğenim. Ben her şeyi ayarladım. Hastaneyi de ayarladım. Haftaya taburcusun. Özgürsün yeğenim. Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen sen değilsin.